Ah. Bir dakika.
Yakaladım sizi. <laughs>
Ya.
Hey! Ne yapıyorsun bakayım?
Red Bull oynuyorduk.
Sen?
Ben de farklı koşu oyunu böyle arkadaşlar oyun videosunda çekmeyi unutmuşuz, onu oynuyorduk. Benim de dersim yeni bitti arkadaşlar. Annem de geldi. Arkadaşlar o zaman yani biz de zaten dişimizi fırçalayacaktık. O zaman biz de dişimizi fırçalayalım bari çekelim.
Anne görünce diş fırçalama aklınıza geliyor. Yoksa oyun oyun.
Wow! Arkadaşlar bir de şunu göstereceğim. Eymen sen de gel. Biz bunları boyamıştık. Böyle. Çünkü Eymen'in dersi için çıktı aldık. Bunları boyadık böyle 3 boyutlu resim. Ben de boyadım. Bakın şu benim mi? Bakayım. Bu benim mi? Hangisi benim? Dur. Şu benim. Bir de mor, bu mor benim. Şu benim. Şunların ikisi benim arkadaşlar. Bunları ben boyadım. Bunları da Eymen boyadı. Kolunu.
İkisi de harika gözüküyor. YouTube'da böyle şeyler var. 3D çizim diye girerlerse yazıcıdan da çıktı alınca.
Aynen. Biz ondan sonra çıktı aldık. Bizim şurada hemen kırtasiyede alınıyordu. Biz de aldık. Hadi. O zaman annem bizi çeksin. Biz de dişimizi fırçalayalım.
Ne yediniz acaba?
Ama arkadaşlar ama benim şöyle bir şeyim var. Yani unutmadan size de söyleyeyim, ben hatırladım. Tamam mı? Çünkü ben en son dişimi fırçaladığımda hep saçlarım falan diş macunu oluyor. Toplamazsam önüme geliyor. Ben toka alıp geliyorum.
Hadi bakalım.
Ne kadar o kadar. <laughs>
Niye saçı yok?
Evet. Sen orada bırakacaksan. Ben şurada saçımı toplayayım arkadaşlar.
Macunu idareli kullan Ecrin. Saçına başına sürme.
Hayır. Ben de yapmam ya.
Ne yediniz de diş fırçalıyorsunuz?
Hiçbir şey. Sabah fırçaladık, şimdi yine fırçalıyoruz.
Eymen yedi sanki arada bir şeyler.
Aynen.
Sen yemedin.
Ben çekiyorum. Çünkü bütün gün derseydim. Hadi gelin. Arkadaşlar şuna bakın. Buraya koyunca altı hep böyle ıslak olduğu için, pas olduğu için biz de oyuncak değil. Ama güzel güzel oldu. Evet. Al.
Suya tut.
Al tut suya.
Köpüklü suyu gerekmiyor mu?
Allah'tan benimki. Hayır. Su da ne kadar çok akıyormuş. Ben hep kapatıp şey yaptım. Tamam hadi ya. Yeter.
Arkadaşlar kiraz yeme cezalı oyun koymuştuk ismini. Orada bunu kullanmıştık. Ben bunu pek kullanmam ama Eymen kullanıyor diye ben de kullanıyorum. Ama ben sayırdığım için çok kullanmıyorum. Gel. Fazla sürdüm.
Yok.
Tamam gel.
Maalesef.
Çok da fazla sürmedim.
Bu çocuğun ayağında terlik yok.
Dıp dıp. İstersen kullanacağız mı kullanmayacağız?
Çorap da yok.
Kullanmayacağız. Tamam ben sayarım.
Ben de.
Sana bitti derim.
Ben de.
Tamam başla. Onu mu döndüreyim? Yok be. Ben sayarım. Tamam ya.
Güvenemedim. Kimin dişi daha çok?
Benim dişlerim döküldü. <laughs> Çünkü çok fazla sallıyorum.
Oldu.
2 dakika çokmuş.
Bu.
Dişlerin aşındı.
Aa!
Fırçan iyi mi Eymen? Yumuşak mı? Diğerini sevmemiştin. Bu iyi mi?
Hı hı.
Macunu sevdin mi? Yakıyor mu macun?
Hayır.
Mentollü değil.
Hı hı.
Hangi macunu bakayım?
Bu.
Tamam, mentolsüzü. Arkadaşın nerede? Yetmedi mi? Ağzında diş kalmadı.
Bir gargara yapıp geliyoruz.
Biz geldik. Bu kokular çok güzel biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Lavanta.
Bir dakika ben yapayım.
Şu da lavantanın kesesi. Ve gerçekten güzel kokuyor. Şunu teyzen yapmıştı.
Dondum.
Hazır mısınız?
Ben hazırım. Gel Eymen yapsın işini, biz gel. Ben de gösteremediğim oyunları göstereyim arkadaşlar. Onları en çok onlar için video başlatmıştım ama yapamamıştım. Süre etmemiş. Telefonumun süresi geçmiş. Onları göstermek istiyorum. Bu tablette miydi? Hayır, bu tablette hiçbir şey yok. <laughs> Evet. Gel.
Geçen sefer ondan göstermiştim.
Hı hı. Burada da bir tane var. Red Bull var bunda da ama bunda farklı bir Red Bull var. Burada farklı. Burada gerçeği var. Ben de bunu daha çok seviyorum.
Hı hı.
Tablet de açılmıyor. Buna bakın. Hop açılıyor. Bu arada namaz vaktiymiş. Gel Eymen. Gösteremediğimiz oyunları gösterelim. Evet oynuyormuş zaten. Böyle birinci seviyeye gidelim biz. Ay. Şuna basalım. Üçüncü seviyedeymişiz zaten. Evet böyle. Red Bull. Evet. Ben pek oynamadığım için güzel oynayamıyorum. Ben oynayabilirim sayılır. Ah! Ne bağırıyor? Çıkamıyorum kutuya. Ay! Eymen sen oyna burayı. Baştan başlatacak gibi. Neyse ben işte boş ver oynamayın. <laughs> Evet bu kanatlar. Dur dur dur. Öf, ne kadar çok şey var. Ben bunda hiç oyun oynamıyorum arkadaşlar. Benim oyunlarım bunda. Şuradan bakalım. Buraya gideceğiz.
Oyun videonuz vardı zaten. Oyun videosu olmasın bu.
Ha, bu bir iki tane göstermediğimiz kalmıştı. Onları göstermek istedim de sadece. Burada başka yok sanırım. Ha, araba oyunu var. Bunu Eymen oynuyor. Ben de birkaç kere oynamıştım. Araba oyunu arkadaşlar da açılmadığı için görmüyorsunuz.
Tablet mi kapandı? Hayır. Ha. Keşke yüzümü de yıkasaydım. Evet, böyle arkadaşlar. Çoğunuz biliyordur bu oyunu. Çok bilindik çünkü. Ve açılmıyor. Bu son oyunumuz. Çünkü başka göstermediğimiz kalmadı sanırım.
Bye.
Bunun oyunu.
Ben oynayayım mı?
Bekle. Serbeste basıyorum. Yansan da bir şey olmuyor. Ben de çok yandığım için. <laughs> Öyle seçiyorum. Evet anne, bence sen arkamıza geç. Hem gösterirsin. Şöyle yaparak oynatıyorsun.
Adı ne?
Bilmiyorum, gösteririm. Ama adının şunu olduğunu biliyorum. Araba oyunu. Şu anda hızlanmadım. Şurada yazıyor. Ne kadar hızlandım. 101, 102, 105 oldu. En fazla 100 kaç oluyordu ya? En fazla 108 oluyor arkadaşlar. Şu anda 108 hızla gidiyorum. Şimdi 102
Dikkat! Gitti.
kilometreye gideceğim diye. Bu da arkadaşlar yavaşlama, bu hızlanma, bu yavaşlama. Bu da korna. Korna hiçbir işe yaramıyor. Adamlara yapıyorum, gitmiyor. Evet. Bu da son oyunda. Şimdi bırakalım. Şimdi kapanması ayrı dert. Ben bu yüzden kapatmayacağım. Şöyle kalsın. <laughs> Kendisi kapat. Kapatalım mı? Tamam bırak. Hadi. Ne yapalım? Gelin. Mutfağa gidebiliriz. Çok dağınıksın. <laughs> Tamam. Gelin gelin. Bizim odaya gidelim. Abla bizim odaya gidelim. Gelin. Oy.
Ne oldu?
Kafam buraya çarptı. Canım köpeğim arkadaşlar. Buna sarılarak uyuyorum bebek gibi. Evet. Tablet tutucumuza bakın.
Gayet tatlı.
Like, like. Her şeyimi tanıtacağım. Bu Eymen'in. Sadece süs olsun diye koydum. Bu da kalem kutumdan dışarı çıkmış. Bunları arkadaşlar biriktiriyorum. Bir şeyler yapacağım.
Başka bir yerde biriktir. Masan çok dolu değil mi?
Nerede biriktirebilirim ki?
Çekmecelerin var küçük küçük.
Bunların hepsi dolu. Evet arkadaşlar, az önce işlediğim trafik ve Türkçe.
Evet.
En sevdiğin ders hangisi?
Sanırım herkesin 4. sınıfların favorisi nedir?
Nedir?
Fendir.
Hmm.
Fendir. Ama sanırım ben feni değil de.
Fen zor değil mi?
Yok, çok değil. Ben sanırım dini seviyorum. Evet, ben en çok dini seviyorum. Sonra feni seviyorum. Dini daha çok seviyorum. Burada arkadaşlar yarım yarım kremlerim var. Annem yüzüme sürmeme izin vermediği için sadece ellerimi sürüyorum. Şu bitmek üzere. Kuru cilt. Ama ben bunu çok sürmüyorum.
Memnun musun? Nereden aldın? Linkini at.
Ya ben almadım. Arkadaşım verdi.
Hangi arkadaşın?
Zehra verdi. Evet böyle. Bu da saç kremim arkadaşlar. Çok sürmemişim.
Bayağı sürmüşsün. İşe yarıyor mu bari?
Yok. Sadece içimi rahatlatıyor o kadar.
Alsınlar mı? Aa,
Gerçekten saçlarımı böyle güzel falan yapmıyor hala. Aynı saçlarım zaten böyleydi. Ama öneririm. Böyle sürdüğünüzde sanki saçlarınız çok güzel olmuş gibi hissediyorsun. Ama aslında hiçbir değişiklik.
yağlandırıyor mu? Yumuşak mı yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor.
Sadece placebo etkisi.
Ama yağlandırmıyor yani. Güzel. Böyle asetonum var arkadaşlar. Asetonum var.
Ojen var mı parmaklarında? Tırnaklarında?
Okula gidemediğim, okula gittiğimiz için sürmüyordum. Ama artık okula gitmediğimiz için yani ben de hep süreceğim, süreceğim diyorum. Üşeniyorum, sürmüyorum valla. Ama normalde çok sürerim. Böyle ojeler çok yok arkadaşlar, çok az.
Kaç tane var? Nasıl az?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ama şu şeffaf yani. Yeşil gibi duruyor da şeffaf.
Yeşil gibi duruyorsa yeşildir o.
Hayır, şeffaf.
Göster bakayım.
Neyi?
Yeşil ve şeffaf olanı.
Bu aslında şeffaf arkadaşlar. Böyle görünüyor ama. Siyah, videoda siyah gibi duruyor. Ama gerçekten şeffaf arkadaşlar. Hatta göstereyim size.
Sür bir bakalım.
Açılıyor. Tamam. Şeffaf yani. Şeffaf. Bozulmuş da olabilir arkadaşlar. Atarım belki.
Oje bozulmaz Ecrin.
Bakın şeffaf.
Aa.
Bütün ojelerini, bütün parmaklarına rengarenk oje sürsene.
Aa evet, bugün sürebilirim. Bakın üşeniyordum ama sizin yanınızda üşenmem ben.
Bunu ayrı bir videoda yaparsın. Şimdi böyle kısaca masana bakalım.
Hayır, bugün şimdi değil de hani vlog çekiyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden burada da azıcık küpem var arkadaşlar. Benim bir sürü küpem oldu da hepsi kayboldu benim de. Bakın. Böyle incili. Küpelerim var.
Güzel.
Takayım mı?
Tak istiyorsan.
Hem de bir tane takacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane alayım. Şu inciliği takayım. Sadece küpelere hiç gerek yok.
Hı?
Zaten erkek bir şey anlamaz bunlardan.
Gerek yok. Evet.
Gerek yok. Erkek tabii anlamaz. Ama şu da çok yani bebekler için resmen arkadaşlar. Sürüyorum kuruyor, tamam mı? Şöyle yaptım mı hepsi gidiyor valla. Bebek işi.
Kapatalım. Ananas kutum. Bu aslında bardak kutusuydu arkadaşlar. Ben de inanamadım da. Bardak kutusuydu. Ben de aldım. Koyalım geri. Şu çekmeceye hiç bakmayalım. Çünkü çok dağınık. Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Hayır, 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 hayır. Öyle özel şeylerim var burada benim. Bakmayın.
Çok merak ettik. Hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır. Eymen açma, açma.
Hadi hadi.
Yani bir kutum var. Onun içinde de çok dağınık şeyler var.
Merak ediyoruz ama şu anda.
O zaman göstermeyin, bazı şeyleri alayım ben.
Yok, öyle olduğu gibi görelim.
Hayır ama çok dağınık. Gereksiz şeylerim var. Bir 10 yıldır toplamıyorum. 10 yaşında bile değilim.
Yo, hiç sanmam.
Gerçekten gerçekten.
Masanın üstü toplu. Demek ki içi de toplu.
Hayır. Hayır.
Haydi haydi haydi.
Bakın şuradan bir şey bile çıkıyor. Ben böyle masamda çöp buldum mu oraya atıyorum. <laughs> Hayır. Ve ya.
Eymen, Eymen aç aç de. Hazineyi bulduk.
Olala. <laughs> Bunu yemedim. Arkadaşlar çok dağınık ama.
Yo, gayet güzel gözüküyor.
Ne?
Abartmışsın.
Ne?
Ben de yakaladım diye seviniyorum.
Çok dağınık. Sadece aslında arkadaşlar taçlarım çok fazla olduğu için dağınık gibi duruyor şurası. Ama gerçekten çok dağınık.
Dağınık değil, orada taç yumağı var bayağı bir. Gayet iyi, tamam.
Böyle bir.
Güzelmiş çantan.
Şu İngilizce kelimeleri pipete yapıştırdım ama hepsi kopmuş. Pipetler tek kalmış. <laughs> Şöyle kelimeler.
Kutuda ne var?
O kutu çok dağınık. Onu asla.
Anladık, dağınık diyorsun, sonra harika bir çekmece çıkıyor. Göster.
Dur çıkarmam lazım. Açılmıyor tamamen çünkü. Bunlar da bu benim okuduğum bir şey değil. Eskiden okumuştum.
Evet.
Yani.
Niye orada?
Hı?
Niye orada?
Çünkü masamdaydı ve ben de buraya koydum.
Eymen'in çekmecesine koy. Eymen'e göre ise.
Hayır.
Tabii ki de hayır.
Nelerin var çok seçemiyoruz.
Şöyle tokam var. Böyle bir şey yaptım kaybolmasınlar diye.
Çok güzel.
Şöyle şurada iki tane var. At kuyruk yapmak için. Şöyle bir tokam var. Şöyle tokalı. Raptiyelerim var. Gözlük kabım var. Gözlüğüm var da içinde şu an gözlük yok. Oyun oynadığım için. Peçeteler var.
Gayet güzel.
Oyuncak telefon yapmıştım eskiden. Annem de eski kılıfını bana vermişti. Şimdi şekerli, çok güzel. Bu da arkadaşlar Yeliz teyzem dikmişti bebeğime. Bebeğime kıyafet.
Göster bakayım.
Bebeğim bu kadar şişman değil ama oluyor. Çünkü belini şöyle tokayla yapıyorum. Oluyor.
Hangi bebeğin elbisesi? Bebeğini de göster.
Tamam. Ama o eski olduğu için doğum gününde alınmıştı. Göstereceğim şimdi. Bir dakika. Bir de eteği de var onun. Nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir top. Böyle lollipop koyuyorsun içine. Böyle diyelim ki yesin kaçıyor. Saçına falan değmesin diye. İçine koyuyorsun. Kapatıyorsun. Ama şu an lollipopum olmadığı için gösteremiyorum. Bir yedek bir kalem. Kalemim kaybolursa diye. Not alıyorum buna. Çok işime yarıyor arkadaşlar. Böyle koparmalı. Böyle şeylerim var. Bir de eskiden saklamıştım bunu.
Ama çok eskiden. 1. sınıfta falan. 1 dakika 60 saniyedir. 1 saat 60 dakikadır. 30 dakika yarım. 15 dakika çeyrek saattir. Böyle bir kağıt. Hala niye atmıyorsam? Elimde hala atmıyorum. Ve hala atmıyorum. Ve atmayacağım da. <laughs> Şurada şöyle stickerlarım var. Dergimden çıkmıştı. Alamıyorum arkadaşlar. Şöyle yemekle ilgili stickerlar falan.
Öyle.
Tamam, iyice dağıttık, yeter bu kadar.
Bir dakika. Emzik mi kullanıyorsun?
Bebeğimin emziği, oyuncak bebeğimin. Bunu göstermemişim. Bebeğimin. Evet böyle. Şimdi o kıyafeti olan bebeğimi göstereyim. Al işte, hiç kapanmıyor.
Düzgündü, dağıttık.
Bir şeylerim kopmasa ya.
Düzelt ama olmuyor öyle.
Of! Boş ver. Bunu da yerim ya. Çok güzel görünüyor. <laughs> Canım çekti. Şunları takayım ben. İşte kitaplarım var. Hepsini okudum. Sadece şunu okumadım. Buna başladım yeni. Domates Saçlı Kız. Keloğlan Masalları. Bu ne? Sihirli Masallar. En Komik Nasrettin Hoca fıkraları. Çitlenmek Ağacındaki Masalcı. Prenses Sofya. Gülten Dayıoğlu'nun Sunan'ın Serçeleri. Dört Kardeştiler.
Güzel mi bunlar?
Evet, Esrarengiz Duman. Bunu çok sevmiştim. Bitirmiştim ama unuttum şimdi. Yine okuyacağım onu.
Bakayım.
Esrarengiz Duman.
Nasıl bir görüntü? Aa, çok kötü.
Çok güzel bence. Böyle.
Şu an hangi kitabı okuyorsun?
Şu an Domates Saçlı Kız'ı okuyorum. Çünkü yeni aldım. Domates Saçlı Kız.
Hadi bebeğini de göster.
Tamam. Bebeğimi de göstereyim, küpelerimi takalım. Bebeğim, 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 neredesin bebeğim, bebeğim burada. Evet arkadaşlar, buradaki yığını da gösterin. Burada en çok oynadığım, en sevdiğim bebeklerim var. Bunlarla oynadığım için bunlar böyle gözümün önünde kalsın istiyorum. Böyle rafa falan koymuyorum. Burada uyutuyorum onları. Ondan sonra oyun oynuyorum. Böyle gözümün önünde alıyorum. Böyle bir şeyler yapıyorum. O bebeğim de bu. Bunu ben çok seviyorum. Doğum günümde almışlardı. Çok seviyorum bunu. İsmini Ebrar koydum.
Kendin seçmiştin.
Ebrar koydum ismini. Evet arkadaşlar, burada dev bir ayı var. Şu an nasıl alacağımı bilmiyorum. Alayım mı? Dağıtayım buraları.
Dağıtmana gerek yok.
Toplarım ya. 2-3 tane var.
Bebekler uyuyor. Bir sen bilirsin.
Alayım. Ya, bize eşlik etsin bu videoda. Aa, gidin bebekler. Oh, dev arkadaşlar.
Vay dünyanın en ağır.
Çok ağır arkadaşlar. Çok ağır. Fazla ağır. Taşıyamıyorum. Bunu çatıdan bulmuştuk. Çatı dediğim de çatı katı var ya.
Ah, çık. Hemen bir çık. Hemen belin açık yalnız söyleyeyim. Şurası boyalı arkadaşlar. Bunlar kir değil. Bunlar böyle pamukları, sarı pamukları var bunun. O yüzden burada da kalp vardı iki tane. Ama koptu onlar. Bakın. Burada. Biri burada. Böyle şurada. Bebeklerime yastık yaptım ben de bunları. Ama çok tatlı. Bu videoda bize eşlik etsin. Gelin biz de bunu takalım. Ayna dışında.
Aa, bu ne kadar da hafifmiş.
Ha? Ha, şunları mı çekeyim? Omzumda.
Burada bitirelim videoyu diyorum.
Neden?
Küpeni de tak.
Tamam mı?
Odanızda bitirelim.
Bakın arkadaşlar böyle ikiz kardeşler diye yaptım. Şunları çekeyim bir de ben. Gece lambası, boya kalemlerim, kitaplarım böyle, fen bilimleri falan filan. Burada oyuncaklarımız var. Bitti. Evet ben şunu takayım. Ama ayna olmadan takamam ki. Şurada ayna var.
Göster bize küpelerini.
Ama takmak istiyorum. Bakın. İnci. Şöyle peteğin üstüne çıkacağım. Bir ayağımı şuna koyacağım. Ve şuradaki aynaya bakacağım. Olmadı. Şöyle yapayım mı?
Yardım ister misin?
Görebilsem yardım, aslında yardıma gerek. Bence şuraya gidelim, orada çekeyim. Çünkü oradaki aynaya yaklaşabiliyorum. Gelin. Deliğim kapandığı için çok takamıyorum. Kulağım acıyor. Bence sen burada yardım et.
Onu sonra takalım o zaman.
Tamam.
Hem çekip hem takamayacağım şu anda.
Şimdi yeni bir şey yaptığımızda arkadaşlar, ama bu sefer annem gerçekten gerçek bir şey olduğu için gerçekten diyelim ki çok çirkiniz ve yayılıyoruz. Tam istediğin zaman aç ama hiç bize söyleme, tamam mı? Hiç bize söyleme, gerçek bir şey olsun. Tamam. Biz normal olalım.
Bitirelim mi?
Evet. Sonra başka bir şey olduğunda sen istediğinde açarsın. Ama çok mola vermeyelim, o zaman bir günlük vlog olmaz. Görüşürüz. Sen de görüşürüz de. Bu video boyunca bu ayı yanımızda olacak. Ben de şunları takmaya uğraşıyorum. Görüşürüz de. Görüşürüz.